Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım. Şimdi var bir arzum, evlenmektir kararım. Lakin münasip bir bayan nereden bulayım? Şimdi var bir arzum, evlenmektir kararım. Lakin münasip bir bayan nereden bulayım?
Şu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tat almadım. Şu bekarlıktan bıktım usandım, nasiplerimden hiç tat almadım. Şimdi son arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım? Şimdi son arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
Ah işte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? Matmazel bana verir misin elini?
Al efendim şu elimin sensin sahibi.
Matmazel bana verir misin kalbini?
Al efendim şu kalbimin sensin sahibi.
Bizi görenler kıskanmasınlar, bir eş bularak mesut olsunlar. Bizi görenler kıskanmasınlar, bir eş bularak mesut olsunlar. Bravo!